Küçük Kız ve Kanatların Gücü. Bir zamanlar, gökyüzüne bakan gözleri pırıl pırıl parlayan bir kız yaşarmış. O, köydeki diğer çocuklardan farklıymış, çünkü onun kalbinde göğe ulaşma hayali varmış. Her sabah güneş doğarken, küçük kız köyün kenarındaki tepeye çıkarmış. Gözlerini kapatır, rüzgarın yüzüne dokunuşunu hisseder, sonra gökyüzünde süzülen kuşlara bakarmış. Onların kanat çırpışları, ona en güzel ninni gibi gelirmiş. Ve kendi kendine fısıldarmış. Bir gün ben de uçacağım. Günler geçtikçe küçük kız bu hayalini gerçekleştirmek için yollar aramış. Bir gün babasının yaptığı rengarenk uçurtmaya bakarken aklına bir fikir gelmiş. Eğer bir uçurtma gökyüzüne yükselebiliyorsa, ben de yükselebilirim. Sadece kanatlara ihtiyacım var. O günden sonra küçük kız durmadan çalışmaya başlamış. Küçük odasında tahtalar, kumaş parçaları, ipler toplamış. Ellerini bazen kesmiş, bazen yorulmuş ama hiç vazgeçmemiş. Günlerce, haftalarca uğraşmış. Ve sonunda kendi elleriyle yaptığı ilk kanatlarını sır. Bir sabah erkenden köy meydanına çıkmış, çocuklara kanatlarını göstermiş. "Bakın, ben uçacağım," demiş gururla. Ama köydeki bazı çocuklar onu kıskanmış. Çünkü onlar sadece gökyüzüne bakmakla yetinirken, küçük kız hayalinin peşinden koşuyormuş. Gece olduğunda gizlice onun kanatlarını parçalamışlar. Kumaşları yırtmış, tahtaları kırmışlar. Ertesi sabah küçük kız kanatlarını gördüğünde gözlerinden yaşlar süzülmüş. İçinde büyük bir hüzün varmış. Tam o sırada gökyüzünde beyaz bir güvercin belirmiş. Yavaşça süzülüp kızın yanına konmuş. Gagasından küçücük bir tüy düşmüş. Küçük kız o tüyü avuçlarının içine almış. Ve kalbinde bir ses duymuş. Kanatların kırılabilir ama hayallerin asla. O anda gözyaşlarını silmiş, derin bir nefes almış. "Pes etmeyeceğim," demiş. Bu kez daha da büyük, daha da güçlü kanatlar yapmaya koyulmuş. Günlerce uğraşmış. Kumaşları sağlamlaştırmış, tahtaları daha dayanıklı seçmiş. Köydeki herkes onun yeniden çalışmaya başladığını görmüş ama bu kez hiç kimse alay etmemiş. Çünkü onun gözlerindeki kararlılığı görmüşler. Aylar geçmiş. Ve bir sabah küçük kız kanatlarını sırtına takmış. Köyün en yüksek gözetleme kulesine çıkmış. Tüm köy halkı aşağıda toplanmış, heyecanla ona bakıyormuş. Çocuklar nefeslerini tutmuş. Küçük kız gökyüzüne baktı. Gözlerini kapadı, rüzgarı hissetti. Sonra kanatlarını açtı ve kendini boşluğa bıraktı. Rüzgar kanatlarını doldurdu, küçük kız süzüldü ve uçtu. Kuşlarla birlikte gökyüzünde dans etmeye başladı. Gökyüzü onun kahkahalarıyla çınladı.
Aşağıda izleyen herkes büyülenmişti. Çocukların gözleri parlıyordu. Köylüler sevinçle alkışlıyordu. Ve o an herkes kalbinde aynı şeyi hissetti. Gerçek özgürlük, asla pes etmemektir. Küçük kız uçuyordu, hem de yalnızca gökyüzünde değil, hayallerinde, kalbinde, özgürlüğün en derin yerinde. O günden sonra köyde hiçbir çocuk hayallerinden vazgeçmedi. Çünkü onlar küçük kızın kanatlarını ve gökyüzünde süzülen cesaretini görmüştü. Ve böylece geceleri yıldızlara bakan herkes, kendi hayalini uçurmak için sessizce fısıldamaya başladı. Ben de bir gün uçacağım.
Kanalıma abone olmayı unutma.